Selamlar. Biliyorsunuz ki e, dekoratif panolar bu yıl çok moda. E, ben de sizler için bir tane hazırlamak istedim. Şimdi ben ilk ön aşamasını hazırladım her zamanki gibi çok fazla zaman almamak için. Öncelikle şu tarz bir e, panomuz var. Bildiğiniz normal M D F bir pano. Ben bu panonun dış kısmına bazı e, ön aşamalarda e, uyguladım. İlk alt zemini şu, biraz yakın alabilirsek görebilirsiniz. E, buralarını, yani şu tamamen aslında çevresini antik griye boyadım. Daha sonra eskitme jelini sürdüm. Üzerine e, tekrar bu zeminde olan beyaz rengimi uyguladım. Bu kabartma dokulu olan yerlere de e, rölyef pasta, dokulu rölyef pasta e, kullandım. Daha sonra waxlarla da e, hafif eskitmeler yaptım ve eskitme jelinin olan yerlerinde kazıma yaparak dış çerçevemi hazırladım. İler, e, devam ettikçe, iç kısmını hazırladıkça kenar kısımlarında tamamlamalarını yapacağız. E, şimdi bunu hazırladıktan sonra bu videomuzda ne çalışacağız? Şurada da görmüş olduğunuz üzere peçetelerimiz var. Ben yine bunun için bir ön e, aşamasını hazırladım. Şimdi şurada bu tarz peçetelerimiz var. Bu modelinin bütün hali şöyle bir peçete modellerimiz. Bunlar çeşit çeşit marketlerde, çeşitli hobi mağazalarında bu tarz peçeteleri bulabilirsiniz. Şimdi ben bu peçeteyi bütün halde kullanmak istemedim. Siz farklı alanlarda ya da uygulayacağınız yere göre bütün de çalışabilirsiniz. Yani bu panoyu tamamen bu şekilde kaplayabilirsiniz. Ama ben öyle çalışmak istemedim. Tek tek e, şu desenlerimi, Damax desenlerimi şurada olmuş, görmüş olduğunuz gibi tek tek kestim. Şöyle bu alt kısımları çıkartılmış olan, ondan da bahsedeceğim. Bu şekilde de şurada da yapıştırması, yani uygulama bittikten sonraki hali böyle olacak. Buraya da yapıştırdım. Şimdi e, tek tek modellememizi kestik. Kendi kafamda bir tasarım yaptım bu şekilde diye. Şurada ben bir miktar e, bıraktım sizlere de göstermek için. Peçeteleri keserken bunlar bayağı bir kesildiği için kendi ayrımları oldu bile. Ama ben size göstermek adına şu anda ayırmadım. Tamamen dip kısımlarından kesiyoruz. Makasla, e, yani krotör bıçağıyla da kesebilirsiniz ama çok ince olduğu için zarar vermeden kesebilmek adına ben makas kullanıyorum. Şimdi hızlıca şu kısmını bıraktım sizlere göstermek adına.
Çok fazla oymadım ben iç kısımlarını, yani şuraları, şurada da göreceksiniz, buralarını oymadım. Uğraşmak isterseniz oyabilirsiniz de, bu tamamen e, tercih meselesi. Peçete dekopaj yaparken e, bazı püf noktalar vardır. Onlardan da kısaca bahsedeceğim sizler için. Şimdi hızlı bir şekilde desenimi çıkartayım. Oysa ki o kadar küçük bir alan bıraktım ki fazla vakit almamak için, yine de çok girintili çıkıntılı olduğundan bayağı bir zorluyor desen. Yani sıfır olarak desenin tamamen kenar kısmından kesim işlemimizi yapıyoruz. Ayıralım şuralardan. Evet. Şu kısım kaldı. Orasını da hemen alayım. Yani olabildiğince düzgün keserseniz yapıştırdığınızda da yine e, aynı düzgünlükte olacak çünkü. Evet. Bu şekilde kestim kenar kısmını. Şimdi burada ayrılan katları görüyorsunuz. Bu peçete, e, peçeteler iki ya da üç katlıdır. Şurada göstereyim. İyice her şeyin detaylarını söyleyelim ki yaparken, uygularken sıkıntı yaşamayın. Bu bütün peçete, e, bunlar iki ya da üç katlıdır. E, katlarını ayırmadan kesiyoruz. Daha sonra şurada görmüş olduğunuz gibi katlarını, şu bakın birinci katı, Şu da ikinci katı olmak üzere bu şekilde hepsinin katlarını ayırıyoruz. Sadece incecik bir desenimiz kalıyor. Önemli bir nokta var. Ee, görmüş olduğunuz peçetenin genelde zemin renkleri e, beyazdır. Ee, bu demek oluyor ki bu peçeteyi nereye dekope edecekseniz o alanın rengi beyaz olması, yani beyaz derken tamamen açık renk olması gerekiyor. Genelde hep beyaz tercih edilir çünkü desen daha net ortaya çıkması için. Bunun altına şu beyaz gördüğünüz yeri ben farklı renge boyamış olsaydım ne olacaktı? Bu desen burada kaybolmuş olacaktı. Çünkü bunun alt rengi beyaz. Bunu unutmuyoruz. Peçete dekope ederken alt zeminimiz peçetenin üzerinde gördüğünüz rengi tercih ediyoruz. Bu en önemli e, noktamız. Şimdi onun e, ikinci e, konumuz ise biliyorsunuz ki tutkallarımız var. E, dekopaj tutkalları gibi dekopaj e, yapıştırırken kullandığımız tutkallar. Peçete için kullanacağımız tutkal da peçete tutkalıdır arkadaşlar. Şimdi gelelim tutkalımızı bir miktar tabağımıza alıyoruz. Ben şu kısmını da yapıştırmak istiyorum karşılıklı olarak. Çünkü ona göre orantılayacağım yerlerini. Şurada bahsetmiş olduğum gibi bunun için biraz tırnağınız olması gerekiyor. Ha, çok e, uğraştırırsa çok hafif parmağınızı tutkala batırırsanız o yapışkanlık görevi göreceği için kolay ayırırsınız. Bu da bir e, püf noktası olsun sizlere. Bakın birinci katını ayırdım. Şöyle hafif hatta dokundurayım. Şöyle kaldırırsanız çok rahatlıkla çıkarabilirsiniz katları. Peçete çok e, ince, narin bir dokudadır. Çok kolaylıkla yırtılabilir. O yüzden olabildiğince hassas olmanız gerekiyor. Şimdi bunu buraya uyguladık. Bunu da bu şekilde karşıya uygulayacağım. Tamamen sıfırlamak istiyorum. Şuralarını hiç kesmeyeceğim farkındaysanız. Onları kuruduktan sonra nasıl kolay e, kesilir onu da göstereceğim.
Böyle daha kolay gelecek bana. Karşılıklı uygun olduğundan emin isem, uygulama yapılacak yüzeye göre e, fırçanızın e, kalınlığı önemli. Daha büyük bir e, şekilde yapacak olsaydım daha geniş uçlu bir fırça tercih edecektim. Bunlar da önemli ama benim alanım küçük olduğu için e, küçük fırçayı tercih ediyorum. Peçete dekope ederken e, her zaman üste sürüyoruz e, tutkalımızı. Ortadan dışarıya doğru, bakın bir elimi sabitledim burada. Ortadan dışarıya doğru sürmeye başlayacağım ben arkadaşlar. Şimdi hiza, gözle hiza yaptığım için ortası doğrudur diye düşünüyorum. Gerçi üzerine esme yapacağım için benim için çok da sıkıntı olmayacak. Şimdi biraz yakın alabilirsek, burası önemli çünkü. Elimle bir noktada sabitledim peçetemi. Daha sonra fırçama tutkalımı yükledim ve orta kısma geldim. Bakın bol aldığım için hiç kaydırmadan peçetemin üzerinden hızlı bir şekilde ama bastırmadan peçetemi dekope ediyorum. Bakın o görmüş olduğunuz gibi hemen yapışıyor. Bir yerden sabitledikten sonra elimi kaldırıyorum ve diğer alanlara aynı şekilde hep bakın ortadan dışarıya doğru hareketiniz bu olmalı. Tutkalımı ne çok alıyorum ne de az alıyorum. Her yerine geldiğinden emin olun. Bakın hiçbir şekilde o peçetenin alt zemini belli olmuyor. Çünkü niye? Ee, tabanımın rengi de o peçetenin alt renginden. Hiçbir şekilde ek yerleri, kesik yerleri belli değil.
Şimdi bunu neden burada bıraktım? Bunun ilk etapta kesip yapıştırsaydım, e, istediğim noktaları doldurmayacağını düşündüğüm için en son keseceğim onu. Onu da neyle keseceğim? Tabii ki kuruduktan sonra kritör bıçağı kullanacağım. Siz de öyle yaparsanız, e, daha kolay işlem yapmış olursunuz. Şimdi gelelim orta kısmına. Bakın kesik olduğu için hemen ayrılıyor bile. Şimdi bunun şuradan arka heh, takılma yeri burada. Ona bakayım. Hizanızı alın. Bakın hiç buralarını oymadım bile. Yapıştırdığımda zaten onlar zeminle bütünleşmiş oluyor. Kıvrık yerlerini ilk başta düzlerseniz, çünkü yapıştırırken tutkal geldikten sonra düzeltmesi zor olabilir. Evet. Bu benim için yeterli. Tamamdır. Yine fırçama tutkalımı yükledim. Şurası çok kolay kopacağı için ilk etapta orasını sabitliyorum. Dediğim gibi çünkü çok hassas. Şimdi artık kaymaz. Bir yerinden tutturduğum için şu şöyle herhalde. Orta kısımdan yine dışarıya doğru yapıştırıyorum. Bakın istediğim gibi kaldırıp tekrar yapıştırabilirim. Çok fazla fırçamızı bastırmıyoruz.
İlk etapta böyle kabarmalar görünebilir. Sonra tutkal onu emdikçe onlar gider. Endişe etmeyin. Bu peçeteyi istediğiniz e, yüzeylerde uygulama yapabilirsiniz. Tepsiye, e, galvanizlere, panolara, her tür yere tutunabilir. Çünkü peçete tutkalı gayet e, kuvvetli. Hatta seramik vazolara çok yakışıyor peçeteyle süslemek. Bakın bu şekilde desenimin her yerinin yapıştığından emin oluyorum. Ufak tefek kaymak, e, kıvrık benim bu projemde çok önemli değil. O yüzden göz ardı edebilirim. Çünkü üzerine ben bunun eskitme çalışacağım. Ama siz daha net zeminlerde uygularken daha dikkatli olmaya çalışın. Şimdi gelelim yan alanlarına. Ee, bunları da nasıl yapın? Şöyle koyalım bunları da. Bu kısımları yukarı baksın. Bu tamam. Bu da böyle. Şimdi e, bu desenin ben bu kısımlarını yarım kullanacağım. Dediğim gibi kesmedim. Yapıştırıp kuruduktan sonra kesmeyi düşünüyorum. O yüzden şöyle gözle yine bir hiza alayım. Alayım. Evet. Yani e, bunlara peçete çalışmasaydım neler yapabilirdim? E, stencil çalışabilirdiniz. Daha sonra yine e, dekopaj çalışabilirdiniz. Bu tarz panolara çok e, yakışıyor onlar da.
Evet. Çok ince olduğu için hemen kıvrılıveriyorlar. Fark ettiğiniz anında düzelttiniz, düzelttiniz. Yoksa tutkal kuruduktan sonra kaldıramazsınız kesinlikle. O yüzden yavaş yavaş ilerleyin. Sabırlı olun. Çünkü bizim işimiz biliyorsunuz sabır işi. Tutkalınızı bol sürün. Sürekli iç kısmından dışarıya doğru uyguluyoruz. Evet, burası da tamam. Şimdi bu kurusun. Burasını da kriter bıçağıyla keseceğim. Gelelim bu alana. Bunu da böyle almak istiyorum. Bunu da tek kat. Ayrılmış zaten kendiliğinden. Yine elimle bir yerden sabitliyorum ve sürmeye başlıyorum tutkalımı. Bunun üzerine neler yapacağım? Ee, kazıma çalışması olacak. Eskitmeli. Onun için e, yine ya şeffaf box'tan ya da e, eskitme jelinden yardım alacağım. Böyle yavaş yavaş uygulama yaparak ilerleyebilirsiniz siz de. Evet, bakın yine bu kenar kısmı kaldı. Burasını da kriter bıçağımızla keseceğiz. Şimdi gelelim bu alana. Hemen fazlalığını aldırdım. Uygulamak istediğim yere getirdim. Şöyle benim için yeterli. Bir yerden tutturdum ve ilerliyorum.
Gelmeyen yerler varsa onlara dikkat edin. Önemli olan o. Tutkalın her yere gelmesi gerekiyor. Evet. Bu kısmı da bitirdim. Sıra geldi buraya. Bunu da böyle yapıştıralım. Yine bir noktadan başladım. Bir yerden yapıştıktan sonra zaten geri kalan yerlerde oynama olmaz. Sadece desenleri kopartmamaya özen gösterin. Tersine geldi. Şöyle buralarını da sürdükten sonra tekrar bir üzerinden geçiyorum. Çok üst üste geçmeyin. Evet. Benim yapıştırma işlemim bitti. Tam kurudu mu bilmiyorum ama umarım kurumuştur en azından. Şu kısmından göstereyim. Şimdi kırtuar bıçağı ne işe yarıyor? Bizim genelde hamur, hamur kabartmalarımızda e, kullanıyoruz kırtuar bıçağını. Bu şekilde desen oymak için de makasla uğraşmaktansa genellikle dekupaj e, kağıtlarını e, kırtuar bıçağıyla böyle oyarsanız e, oyarsanız e, daha kolaylıkla e, sonuca ulaşırsınız. En azından daha e, düzgün bir şekilde kesmiş olursunuz. Önceden kesmiş olsaydınız e, orantısız bir şekilde yapışabilirdi. E, şimdi benim e, tutkalım çok fazla kurumadığı için ben çok fazla zedelemek istemiyorum. E, şöyle yavaştan yavaştan e, ayırabilirsiniz. Çünkü işlerimiz düzgün olsun. E, en azından yaptığımız işler e, güzel sonuçlandıralım. Şimdi e, bu peçete dekupajımızın üzerine istediğiniz işlem yapabilirsiniz. Eskitmeleri e, vakslarla ya da kazıma
Dım.
Kazıma işlemleri yapabilirsiniz. E, waxlarla eskitebilirsiniz. Ben de dediğim gibi e, waxlarla eskitip kazıma işlemi yapacağım. E, şimdi bahsettiğimiz gibi e, de, peçete dekopajımızı yapıştırırken önemli olan zemin rengimiz beyaz. E, peçetemizi üç kat olarak katmanlarından ayırıyoruz. En üstteki ince katmanını yapıştırıyoruz. Bunun için peçete tutkalımızı kullanıyoruz. E, ve ortadan dışa doğru çalışıyoruz. Bu şekilde e, işlemimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Bunu da hatırlatmasını yaptıktan sonra videomuzu burada sonlandıralım. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.